Rüyada gömü bulmak ne anlama gelir? Rüyada gömü hiç ummadığınız bir zamanda para ya da bir mirasa yorumlanmaktadır. Bazı yorumculara göre de karşılıksız bir aşka delalet eder. Define soymak ise ticarette zarar etmeye ve üzüntüye, yolculuğa delalet eder. Rüyada define bulmak kişinin zevki için masrafa gireceğine delalettir. Eğer rüyada görülen değerli taşlar ise kişi aşkta başarılı olacak demektir. Rüyasında define bulduğunu gören hasta olur. Bir yıkık yerde define bulmak olumsuz olarak yorumlanır. Eğer bir mahalle içinde bulunursa hastalıktan kurtulmaya işarettir. Define helal rızka ve ganimet malına işarettir. Eğer defineyi bulan esnafsa ticaret yapar ve infakta bulunur. Defineler insanın birçok şehirlerde nail olacağı iş ve görevlere de delalet eder. Rüyada içinde az bir mal olan bir define bulduğunu gören kimsenin çabuk atlatacağı bir sıkıntıya işaret eder. Eğer onda çok mal olursa üzüntü ve keder demektir. Bazen de defineye kavuşmak rüya sahibinin olumsuzluk yaşayacağını işarettir. Define soyu sopu temiz bir çocuğa da işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.